Merhabalar arkadaşlar. Ee, Ben Uluslararası Girişimcilik Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Muhammed Barış Gürdoğan. Ee, Üniversite hayatıma başlarken ben İ B F'den bir bölüm seçmek istiyordum. İşletme veya iktisat düşünüyordum. Sonra tanıtım günlerinde e, Uluslararası Girişimcilik Bölümü ile ilgili e, çeşitli bilgiler aldım. E, Yurt dışı tecrübesi ve e, ikinci dil imkanı sebebiyle Uluslararası Girişimcilik bölümünü tercih ettim. Ve şu an bölümümden çok memnunum. İkinci sınıfa e, başlamadan önce Rusça hazırlığa başlamış oluyoruz. E, ufaktan Rusçayı öğrenmeye başlıyoruz. Ardından ikinci sınıfın ilk dönemiyle birlikte yoğun bir Rusça hazırlık programına giriyoruz. Bu program bittikten sonra e, Kazan programımız başlıyor. Ardından Sankt Petersburg, sonraki yılda Moskova. Ben Kazan'dan daha yeni döndüm ve üç aylık bir eğitim süreci tamamladık orada. E, yoğun bir şekilde e, dil dersleri gördük. Ben Kazan'ı şehir olarak çok sevdim. E, Kazan çok kozmopoliten bir şehir ve e, çeşitli ülkelerden e, öğrenciler geliyor ve kesinlikle kendimi orada yabancı gibi hissetmedim. Çünkü Kazan Tataristan'ın başkenti ve iki kültür Kazan'da birbirine geçmiş durumda. Zaten Tatarların kültürü bizim e, Türk kültürüne çok benziyor ve e, Ruslarla tamamen iç içe geçmişler. E, o yüzden hiçbir şekilde e, bir oraya gittiğiniz zaman bir yabancılık çekmeyeceksiniz. Çeşitli uluslardan da çok fazla öğrenci var. Yani yabancı öğrenci olmak orada çok e, normal bir şey ve ben herhangi bir sıkıntısını hiçbir şekilde çekmedim. Ne iletişim açısından, ne okulda, ne sokakta, ne dışarıda. Yurt hayatından biz genel olarak çok memnunduk. Çünkü yurtlar da karma, e, karmaydı. İranlı, Çinli, Rus, Tatar e, çok fazla öğrenciyle sosyal olarak aktivitelerde bulunma ve vakit geçirme şansımız oldu ve dil öğrenme sürecinde de bize çok destek oldular. Okulda da e, çeşitli kültürel faaliyetlere katıldık. Konserler, geziler, e, bunlar da bizim için çok etkili oldu ve ben enstrüman çaldığım için orada birkaç kere sahne aldım. Benim Kazan'da en çok vakit geçirmeyi sevdiğim yerler e, Bauman Sokak ve Kreml'di. E, Kreml'de çok fazla müze e, ve çeşitli kültürel aktiviteler yapabileceğiniz e, mekanlar var. Ve e, biz üç ay içinde bu müzeleri tamamlayamadık. Yani kültür olarak çok zengin. Bauman Sokak da çok sıcak bir sokak ve e, en işlek caddesi diyebilirim Kazan'ın. E, her zaman vakit geçirmek için bir şey bulabilirsiniz ve sokakta her zaman müzik var. İnsanlar genel olarak mutlu. E, Ben özellikle yurt dışından döndükten sonra kesinlikle doğru bölümü seçtiğime emin oldum ve e, uluslararası girişimcilik bölümü öğrencisi olmaktan çok mutluyum.